Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Patron Kodman. Hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi benim videolarıma yorum yapan Ghost Edit kardeşime şu anda bir tane bilgi videosu çekiyorum. Size nasıl wallpaper yapılır onu göstereceğim. Nova Wallpaper'dan yapacağız. Bu arada bazı patronlarda da wallpaper'lar var. Şu anda göstereceğim size. İsteyenler de yapabilir. Buraya arama kısmına Nova Wallpaper Minecraft, yani burada da zaten çıkıyor. Buraya basıyoruz en baştaki siteyi, şimdi giriyoruz. Evet, şimdi birazdan girecek. Girsin bakalım. Evet, girdi sitemize. Görmüş olduğunuz gibi burada bazı fotoğraflar var, yani şeyler, animasyonlar var. Buradan istediğimiz wallpaper'ı seçebiliyoruz. Böyle. Güzel. Şimdi buradan mesela şuradan atacağım bir tane rastgele, bakayım. Bakalım. Neyse, çok uzatmayalım. Hemen şunu seçtim mesela. Şimdi buna geliyoruz, tamam mı? Şu anda alta inelim. Bekliyoruz açılmasını. Animasyon birazdan gelecek. Evet, geldi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle Skywars yazıyor. Güzel. Burada şuraya basılı tuttum. Şurada bir tane kare kafanın içinde şey var. Çizgili sarı bir yer var. Oraya basıyoruz. Burada open diye bir yer var. Şurayı gösteriyorum. Şuraya basıyoruz. Ondan sonra burada resim seçin diyor. İstediğiniz bir tane resmi seçebilirsiniz. Ben de bayağı wallpaper yaptım. Neyse. Buradan kimi seçeyim mesela? Kimi seçeyim? Durun mesela. Mesela bu kimmiş? Bunu bilmiyorum. Neyse. Durun. Kevin yapalım mesela. Şu anda Kevin'a girdim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi patron Kevin çıktı böyle. Çok güzel oldu bu arada. Aşırı güzel oldu. Neyse, işte böyle yapıyoruz. Sonra alta iniyoruz. Burada bu buton şey yapıyor herhalde, renklendiriyor, tam hatırlamıyorum. Bu herhalde fotoğrafı tam böyle gösteriyor. Bu kaydediyor. Bu iki butondan bu resimleri aktarıyor, kaydediyor. Bu ise paylaşıyor bunu. Şimdi biz bu maviye basıyoruz, tıklıyoruz böyle. Şimdi birazdan kaydedecek. Kaydedecek. Yanlış söyledim. Evet, geldi. Şurada Nova Skin Wallpapers'a giriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımız şu anda dosyalarda gözüküyor. Ama fotoğrafları da geliyor. Gerçekten çok güzel oldu. Buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz birisini yapabilirsiniz. Peki ya bu şeyi nereden buluyorsun? O karakterlerin şeyini. Onu size göstereyim. Onu da göstereyim hazır.
Buradan çıkıyoruz şimdi. Burada işimiz kalmadı artık. Buradan çıkalım. Evet, şimdi o şeyleri nasıl alıyoruz size göstereyim. Farklı farklı şeyler var. Bazı uygulamalar var. Onlardan alabilirsiniz. Ama ben hep aldığım size yeri göstereyim şimdi. Benim aldığım yer Nova Skin yeri. Oradan alıyorum ben. Size de birazdan göstereyim. Hata oluştu. Neyse. Buraya ne oluyor? Arkadaşlar yanlış şeyler oluyor. Neyse. Nova Skin yazıyoruz. Skin yazıyoruz. İşte benim kullandığım yer bu. Şuradaki şu ilk siteye gene tıklıyoruz. Nova Skin'den ben hep alıyorum. İsteyen istediği yerden de alabilir. Bazı böyle uygulamalar var. Oradan da alabiliyorsunuz. Buraya ben patron yazıyorum mesela. Buraya patron yazıyorum. Giriyorum. Burada tüm patronlar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi tüm patronlar baştan sona çıkıyor. Şu anda yüklenmedi. Böyle farklı farklı patronlar da var. Hepsi çıkıyor. Altta indirildi. Şunu kapatalım. Böyle bir sürü patron var. Hepsi burada cidden. Hatta şimdi reklam olması olmuyor zaten. Bir videoma da reklam girmesi olmuyor. Kime tıkladım ben yanlışlıkla? İşte neyse, burada patronlar var. Ben buradan alıyorum. Bunu da size göstereyim. Bu arada nasıl aldığımı mesela rastgele buna tıkladım. Evet, şimdi bu mesela buna tıkladım. Ben bunun mesela şeyini yapmak istiyorum. O wallpaper'a koymak istiyorum mesela. Beğeniyorum bunu. Beğeniyorum. Azeriyim bu arada. O yüzden böyle konuşuyorum. Neyse, buradan tüm herkese selam olsun. Azerbaycan'a da selam olsun. Buradan şurada download kısmına basıyoruz. Şöyle. Download'a bastıktan sonra şu üstteki mavi çizgi dolacak. Birazdan doldu. Ve görmüş olduğunuz gibi şuraya da geldi. Bakın şurada patron PNG. Buna da gene bastığımızda aynı şeyde olduğu gibi wallpaper'da burada böyle çıkıyor. Bunu da gene orada gösterdiğim gibi o wallpaper'da basıyorsunuz ve geliyor. Yapabiliyorsunuz. Neyse, bu video buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. İnşallah bu video size faydalı olmuştur. Faydalı olabildiyse ne mutlu bana. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz Patron Kodman ailesi. İnşallah 100 abone oluruz. Hedefimiz 100 abone. 100 aboneden sonra farklı farklı videolar çekeceğim. Hatta Discord videoları da çekeceğim. Discord'a gireceğim yarın. O yüzden Discord linkimi de koyacağım yarın açıklamaya. Neyse, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.